Arkadaşlar herkese merhaba. Kum Denizi plajındayız. Karantina Adası'nın hemen karşısında. Burada denize yaklaşık seksen metre mesafede çok güzel bir villamız var. Villa üç artı bir, yüz kırk beş metrekare brüt alana, yüz on dört metrekare net alana sahip. Şimdi birlikte evimizi gezeceğiz. Bakalım evimize kaç dakika yürüyüş mesafesindeyiz. Hadi bakalım. Çok küçük adımlarla yürüyeceğim. Villamıza en küçük adımlarla bile yürüsek yaklaşık otuz saniye içerisinde villamızın önünde olabiliyoruz. Villalarımız bin dokuz yüz otuz sekiz metrekare arsa içinde sekiz tane yapılmış bitişik nizam. Arka tarafta boydan komple bir havuz var. Şöyle bir beraber gezelim. Ben bir kere daha gezdim ve çok hoşuma gitti. İşçiliği, tasarımı, detayları gayet güzeldi. Ama birlikte bir kere daha gezelim. Mesela ilk girişte şu kapının estetiği çok hoşuma gitti. Şöyle çekebilir misin kapıyı bir? Arsanın etrafında komple perde beton yapılmış. Perde betonun üzerinde mermer, profil ve aynı zamanda şu ahşap uygulamalar yapılmış. Yine burada yapılan aydınlatma, dış cephe aydınlatması çok estetik bir görüntü katmış bence. Bütün villalara bireysel giriş, e, verilmiş. Şöyle etrafında süs bitkisi yapabileceğiniz villaları birbirinden ayıran, mesela şurada var bitkiler. Bunlar büyüdüğü zaman tamamen birbiriyle iletişimi kesecek. Şimdi burası yükseldiğinde şuraya da bir ayrım yaptığınız zaman tamamen yan komşuyla bitişikle olan bütün bağınız kesilmiş olacak. Bitkiler büyüdüğü zaman aslında yan taraftaki komşularla bağlantınız da kesilip daha müstakil bir, e, yaşama sahip olabileceksiniz. Şu köşede güzel çiçekler var. Şunu biliyorum aslında. Neydi bunun ismi? Neydi bunun ismi? Bilemedim. Şuradan devam ediyor. Yine çiçekler kullanılmış. Tam villaları ayıran noktaya mesela bak, ikiz, ikizin ayrımında palmiye, yine ikizin ayrımında palmiye. Orada da aynı şekilde her ikiz villanın ayrımına bir tane büyük palmiye ağacı yapılmış. Blokların arasında defne ağaçları kullanılmış. Bunlar hem büyüdüğü zaman iki villanın arasında ayrımı sağlayacak, hem de çok güzel bir kokusu var. Defne ağacını bilen biliyordur yani. Çok güzel doğal bir kokusu var. Burada bir zeytin ağacımız var. Bir tane çocuk havuzu, bir tane de büyük boydan komple sitenin tamamının kullanabileceği bir büyük havuz var.
Genişlik yaklaşık üç yirmi, uzunluk da yirmi beş metre kadar var. Bence iyi düşünülmüş. Bütün sitenin ortak olarak kullanabileceği güzel bir havuz var burada. Burada yaklaşık altı metrekare kadar bir balkon var. Burada doğalgaz tesisatları çıkışları verilmiş. Kombi sistemi buraya gelecek. Isı pompasıyla alakalı çıkışları buraya bırakmış. Dış cephede siyah patlatma taş kullanmış. Kat silmelerinde ve binanın etrafında kompozit kaplamalar yapmış. Antrasit gri tonlarında ve o da çok güzel bir estetik vermiş binaya. Şu renk tonları bakar mısın şuraya? Siyah, siyahın içerisinden beyaz çıkıyor. Bazı yerlerde kahverengiye geçiş yapıyor. Aralardaki derzler de gri tonlarında. Hep birbirini kombine etmiş yani. Şu üst tarafta taşın üzerine gün ışığı renginde bir aydınlatma veriyor. Bu akşam çok güzel bir görsel çıkartıyor ortaya. Burada bir menfez yapmış. Kapının hemen üzerinde bir pergole yapılmış. Yine altı ahşap kaplama ve üst tarafında kompozit kaplamalarla o kombineyi devam ettirmiş. Şimdi birlikte biraz da evimizin içini gezelim. Hadi bakalım. Evet, binamızın içine girdik. Beni çok güzel bir kapı karşıladı. Dışında yine e, ahşap kaplama yapılmış. Burada antrasit gri boydan boya bir kol yapmış. Bence çok estetik olmuş. Dış kasada da yine aynı şekilde antrasit gri tonlarını kullanmış. Burada bir aydınlatma vermiş. Mesela bak, siyah camla çok ince bir detay. İçeriye ufak bir aydınlık veriyor ve şöyle baktığında güzel bir estetik var. Bir de birisi geldiği zaman dışarısını görebilirsin, değil mi? Yani şuraya geldi birisi, kapıyı çaldığında kimin geldiğini görebiliyorsun. Bence güzel bir detay olmuş orada. Arkada yine beyaz kompozit kaplama var. Burada bir tane portmanto olmuş. <laughs> Portmanto. Kendiliğinden çıkmış olmuş burada. Bir anda oluşmuş yani. Burada bir tane portmantomuz var. Çift kapak gayet güzel. Lake kapak kullanılmış zaten kapaklarda da. Etrafında antrasit gri bir çerçeve uygulamış. Şartel panosu kutusu da burada çözülmüş durumda. Ayakkabılık. Yine bir kapak daha var. Şöyle bir içeriye doğru girelim. Burada küçük bir misafir lavabosu. Misafiriniz geldiğinde üst katı kullanmaması için bence her evde alt katta, dubleksler için söylüyorum bunu. Her evde alt katta küçük bir misafir lavabonuzun olması gerekiyor. Nacizane fikrim. Kapı tasarımı çok güzel. Lake. Ee, yine aynı zamanda şu etrafında kullanılan çerçeve antrasit gri. Yani zaten baktığımız zaman antrasit gri, beyaz, siyah, ahşap tonları genelde birbirini kombinleyen e, bir tasarım olmuş. Başından sonuna bence gayet güzel. Mutfak dolaplarımızda antrasit gri çerçevede yine ahşap tonları kullanılarak tasarlanmış. Bakalım şöyle.
Evet, yavaşlatıcı bir sistemi var. Yay sistemi. Mutfak dolabı kapaklarımız antrasit gri tonla devam etmiş. Çimstone kullanmış tezgahlarda. Prizlerde de Vico kullanmış. Vico, Siemens, bunlar elektrikte bence güzel ürünler. En azından belli bir ömrü var. Kullanılabiliyor. Evet. Şunu çok seviyorum ya. Şu olay çok iyi biliyor musun? Hayat kurtarıyor. Bu çok iyi olmuş. Şöyle biraz daha bakalım. Beko ankastre setimiz var. Davlumbaz, ocak, fırınımız burada. O da güzel. Gri renk tonlarında Beko kullanılmış. Mutfak dolapları yeterli ya. O tarafta evye var. Bu tarafta işte ocak, fırın, davlumbaz alanı var. Mikrodalga fırın alanı burası. Mutfak bence gayet güzel. Gayet yeterli yani. Mutfaktan direkt havuzun oraya çıkabiliyoruz. Çok güzel bir ayrıcalık. Mutfaktan direkt havuza çıkabilmek. Şöyle düşünelim. Evimizin içinden adım atıyoruz. Yaklaşık üç adım sonra havuza girebiliyoruz. Evimizden dışarıya çıkıyoruz. Çok güzel bir bahçemiz var. Bahçemizde oturup mangalımızı, barbekümüzü yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde evimizden, parselimizden dışarıya çıkıyoruz. Yaklaşık otuz saniye yürüyerek Urla'nın en güzel plajlarından birine varıyoruz. Sabah kalkıyoruz. Deniz, havuz, bahçe, yani bunların içindeyiz bütün gün, düşünsenize. Çok güzel. Bence çok iyi. Antrasit gri tonlarla alüminyum doğrama kullanmış. Camların içerisinde jaluzi kullanmış. Bunlar gün içerisinde çok kullanılan durumlar. Yani güneşin batışı esnasında direkt kapatabilirsin. Burada bir klima var. Klimamız hangi marka? L G marka. Buranın ölçülerine göre hazırlanmış. Yaz aylarında çok sıcak olması çok fazla mümkün değil. Çünkü otuz adım sonra denizdeyiz. dört adım sonra havuzdayız. Yine de bir klima yapılmış. Çok da hoş olmuş. Kombi sistemlerimiz hazır. Aynı zamanda kat kaloriferi tesisatı var. Bunu isterseniz elektrikli ısı pompasıyla, isterseniz kombi sistemiyle hayata geçirebilirsiniz. Direkt bağlantıları yaptığımızda ısıtma sistemleri de aktif hale geliyor durumda olacak. Şöyle biraz da üst kata bakalım. Eve ilk geldiğimde şu tasarım çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel bir tasarım olmuş. Ateş tuğlası bu. Gerçek taş bu arada. Kaplama falan değil yani. Aralarında gri derz kullanılmış. O biraz daha çıkartmış ortaya. Tabii e, bunu yapıyorsunuz ama yani bunu destekleyecek bir takım şeyler olması lazım. Mesela şu merdiven Bu tasarımı çok iyi desteklemiş. Yine aynı şekilde şu korkulukların şu motifte olması, yani bunu çok güzel bir şekilde desteklemiş. Çok hoşuma gitti gerçekten tasarım olarak. Yani şu korkuluk sistemi ve şu merdiven sistemi, aynı zamanda şu ateş tuğlası çok güzel bir hava katmış eve. Hem geniş göstermiş hem de ayrı bir kimlik vermiş eve. Evet, üst kattayız. Hemen bence ön odamıza geçelim. Denize açılan bir pencere var burada. Müthiş. Kapatayım da çarpmasın. Pencere açık. Yerlerde derzli laminat kullanmış. Yine ışık bantları yapmış buraya. Tabii bunların hepsi teferruat. Şimdi birazdan göreceğiniz manzaradan sonra zaten yani bu konuştuklarımızın hepsi havada bir baskıda olacak. Şöyle bir dönebilir miyiz? Önümüz yol. Karşımız park. Ondan sonrası deniz. Önümüzün kapanma ihtimali yok. Bu manzarayı her sabah kalktığınızda göreceksiniz. Zaten yani bu gayrimenkulü almak için en büyük sebeplerden bir tanesi şu manzara olabilir. Denize yürüyüş mesafesinde olması, deniz manzarasının bu kadar iyi bir durumda olması, tabii bunların hepsi birbirini tetikliyor. Balkonda dış cephede ahşaplar kullanılmış, ayrı bir dekor vermiş, ağaca boya koruma atılmış. Burada çok büyük bir balkonumuz yok. Yaklaşık bir altı metrekare bir balkon var. Ama bunu sadece çıkıp şurada şu manzarayı seyredip hava almak için kullanacaksınız. Evet, odamız yaklaşık on altı metrekare, iki buçuk metrekare bir ebeveyn banyosu var burada. Burada bir sürgü kapı kullanmış. Çok fazla yer kaplamasın diye. Yine burada da beyaz lake kapı ve antrasit gri çerçeve kullanılmış. Burada da klimamız var. Banyomuz buradaymış. Aydınlatmalar bence gayet iyi. Dur saçımı düzelteyim. Banyoda aydınlatmayı spot olarak çözmüş. Bir ışık bandı yapmış. Bir de gün ışığı renginde ayna üzeri aydınlatma yapmış. Ama gayet yeterli yani. Açılır kapı. Gayet güzel. Evet. Banyo takımlarımız Artema olarak kullanılmış. Evet, burada bir duş spreli var. Bir tane de yukarıda gömme sistem yapmış ve gayet iyi yani, başarılı. Sevdim. Banyonun kullanılan malzemesini çok beğendim. Ve hepsi Artema. Bende biraz marka takıntısı var arkadaşlar. O yüzden çok dikkat ediyorum kullanılan malzeme, ürüne. İnşaatta özellikle, çünkü Yanlış malzemeyle üretim olduktan sonra e, çok hızlı problem çıkıyor. Yani Artema kendini kanıtlamış marka, E C A kendini kanıtlamış marka. Bazen hiç bilinmedik bir markayı alıp oraya koyuyorlar ve çok kısa zamanda sorunlar ortaya çıkabiliyor. Koridorumuzla devam ediyoruz. Yine şu tasarımlar devam ediyor. İp deseni, çelik halat bunlar ama etrafına ip örülmüş. Buradan bir merdiven daha çıkıyor. Burası şu anda kapalı mesela. Şöyle baktığımızda kapalı. Burası terasa çıkan bir merdiven. Yani ruhsat sonrası belki alan kişi açıp terası kullanmak ister düşüncesiyle mal sahibimiz yani daha sonradan açmayı planlarsa diye öyle bir açıklık bırakmış. Yani merdiveni de yapılmış. İstenilirse terasa buradan bir çatı kapağı var. Bu merdivenden direkt çıkıp çatı kapağına, çatı kapağından dışarıya ulaşabiliyorsunuz. Burada da bir odamız var. Burası sekiz nokta elli dört metrekare küçük bir çocuk odası olarak kullanılabilir. Elektrikli panjurumuz. Burada da bir klimamız var. Yine ışık bandı burada da devam ediyor. Yerler laminant. Burası da havuz manzaralı bir oda. Yine bir klimamız var. Aynı tasarım devam ediyor. Buradan da direkt arka balkona çıkabiliyorsunuz. Arka balkonda burada bir masa sandalye atabilecek kadar bir alan var. Yaklaşık altı buçuk metrekare bir balkon burası. Yine şurada baktığınızda bir panjur yapılmış. E, sonuç olarak yazlık olarak kullanılıyor. En önemli sıkıntılardan bir tanesi ağaçlık bir bölgedeyiz. Ağaç yaprakları falan balkonun içinde su giderlerine tıkarsa ve siz yazlığınızda yani evinizde olmazsanız buna müdahale edemezseniz burada su birikintisi oluşabilir. Yani giderken burada güvenlik amaçlı bir panjur yapılmış. Evet, burada cam korkuluklar yapılmış. Siyah cam kullanılmış aynı zamanda, gayet güzel. Işık bantları buraya kadar çıkıyor. Burayı kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Katlanabilir cam ile. Evet, evimizin gezisini tamamladık. Bence çok güzel bir lokasyonda. Denize yürüyüş mesafesinde olması, içinde kendine ait bir havuzunun olması, etrafında bahçesinin olması, tasarımları, dış kaplamaları, içinde kullanılan malzemenin kalitesi, oda sayısı, metrekaresi. Bence bir ailenin gelip yaz sezonunu rahat rahat geçirip denizine girip hem de sosyal bütün etkinliklerden faydalanılabileceği bir gayrimenkul. Umarım tez zamanda doğru alıcısına ulaşır. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki cumartesi yepyeni videolar ile sizlerle beraberim. Kanalımı takip etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evet, Urla Kum Denizi plajı Karantina Adası'nın tam karşısında, denize yaklaşık otuz saniye mesafede mükemmel bir villamız var. Az önce onun çekimlerini yaptık ve bence çok keyif verici bir çekimdi. Yani tatil kıvamında bir çekim hazırladım size. Urla'ya geldiğinizde buraya kesinlikle uğrayın. Bay Balıkçı Beach Club çok keyifli. Sahipleri de çok eğlenceli insanlar.
elli lira yalnız sular.
Su elli lira.
Evet.
Tamam. Müthiş.
Kamerayla gezene elli lira.
Kamerayla gezene elli lira.
Evet.
Bunu özellikle yayınlıyoruz arkadaşlar.
Evet, özellikle yayınlıyoruz.
<laughs> Almanya'dan buraya gelmişler, yerleşmişler. altı yıldır çok güzel bir çalışma yapmışlar. Emek vermişler. Buraya çok güzel bir değer katmışlar. Buraya geldiğinizde kesinlikle Bay Balıkçı Beach Club'a uğramanızı tavsiye ediyorum. Villamızla alakalı bütün bilgileri size aktardım. Şimdi ben villayı almadım, almayacağım. Ben burada emlak danışmanıyım. Ama bu kadar koşturma ve çalışmanın sonucunda keyif yapma hakkım var diye düşünüyorum. Bay Balıkçı Beach Club'ın keyfini çıkarmaya başladık. Hadi bakalım.